Yeah. Bu şarkı Tofan'dan biricik aşkı Gülnaz'a. Aşkım seni çok seviyorum, İnan artık bana düşünü. Ben gönlümü verdim sana, anla artık bu kalbi. Sen titrettin, sen yücelttin ve sonuç olarak benim sevgimi sonsuza hak ettin. Bu gece gene geldin aklıma, uyutmadın sabaha kadar. Sensizliği düşündüm her an, ölümden de betermiş meğer. Ölümden de betermiş meğer. Yapamam, tutamam kendimi, kahretsin hıçkırıklara boğuldum gene delice. Bu gözlerimden dökülen yaşlar senin için bebeğim. Seni canımdan çok sevdim, benim mutluluk bebeğim. Sana hasret, sana deliyim, sana tapar bu yüreğim. Seni her zaman sevilecek, ta ki ölene dek seveceğim. Seni düşünüyorum, seni istiyorum, seni bekliyorum. Belki bir gün gelirsin diye. Zaman geçmek bilmiyor, geçse de acım dinmiyor. Benim için dünyada bir tek sen varsın be bebeğim. Zaten gerisi yalan benim küçük meleğim. Seni ne kadar çok sevdiğimi anlatmak istiyorum. Lanet olsun yapamıyorum, haykırıyorum, olmuyor.